CoComelon.
Bak çok sıcak, dinlenelim, birlikte bir şey yapalım, tarifimi öğretirim. Meyveli dondurma yiyelim.
Aha!
Meyveli dondurma çok lezzetli, meyveli dondurma yemeli. Seç meyveyi, bir, iki, üç, doğrayalım çok dikkatli. Meyveli dondurma çok lezzetli, meyveli dondurma yemeli. Donduralım meyveleri, bekleyelim süresini.
Oh? Yeah! Oh!
Meyveli dondurma çok lezzetli, meyveli dondurma yemeli. Meyveleri alalım, mikserde çırpalım. Meyveli dondurma çok lezzetli, meyveli dondurma yemeli. Dondurma hazır, deneyelim, kaşık kaşık yiyelim. Meyveli dondurma çok lezzetli, meyveli dondurma yemeli.
Tatlı tatlı dondurma. Meyveli don...
Uh-oh.
Ha? Ha? Ben ayrılmam hiç köpeğimin peşinden. Bak maması burada, ne varmış ki orada? Çamur Vur. Ha? Üstüne basılmaz, altından geçilmez. Temiz kalmak istersen etrafından geçersin. Şap şup şap, şap şup şap. Ben ayrılmam hiç köpeğimin peşinden. Bak maması burada, ne varmış ki orada?
Parti süsleri.
Parti süsleri. Üstünden geçilmez, içinden geçilmez, etrafında dönülmez, altından geçersin. Pat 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 pat. <laughs>
Ha?
Ben ayrılmam hiç köpeğimin peşinden. Bak maması burada, ne varmış ki orada? Rüzgar. Üstünden geçilmez, altından geçilmez, etrafından dönülmez, içinden geçersin.
Oh. <laughs> Ah.
Ben ayrılmam hiç köpeğimin peşinden. Bak maması burada, kendi nerede acaba?
Ah.
Bak orada kanepede. Evet. Sallar kuyruğu, tüyler yumuşak, iki koca kulak ve ıslak bir burun. Köpeğim Bingo. <laughs>
Şap şup şap şap şup şap.
Hmm. Hadi gel Bingo, sana bir sürprizim var.
Ha?
Rüzgar içinden, bacakların altından, çamurun etrafından dönelim birlikte. Ha? Hmm. Hey! Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar cici köpeğim.
Dikkat! Elinizi kolunuzu araçtan dışarı çıkarmayın. Beş, dört, üç, iki, bir, başla!
Sakın durma, hadi hızlan, hadi pedala bas, yarışa başla. Hadi sür, hadi sür, uçuyoruz. Evet, sağ Dön sola dön, yarış var. Zum zum zum, yarış başlar.
Sürdük sonra eve doğru.
Hadi pedala bas, devam yarışa. Hadi sür, hadi sür, uçuyoruz. Sağa dön, sola dön, yarış var. Zum zum zum, yarış başlar. Biraz yorulduk, mola verdik. Hadi pedala bas, devam yarışa. Hadi sür, hadi sür, uçuyoruz. Sağa dön, sola dön, yarış var. Zum zum zum, yarış başlar.
Hadi dolaşalım bu yolları.
Hadi pedala bas, devam yarışa. Hadi sür, hadi sür, uçuyoruz. Sağa dön, sola dön, yarış var. Zum zum zum, yarış başlar. Ve bitiş çizgisine geliyoruz. Hadi pedala bas, finish geldi.
Üç, iki, bir.
Yaşasın! Uyku vakti geldi ama azıcık da geç yatsak. Bugün izin var mı bize azıcık da geç yatsak?
Tabii ki.
Uyku vakti geçsin bugün, gelsin bu yeni yıl. Uyku vakti geçsin bugün, yeni bir yıla girelim. Uykumuz geldi, esniyoruz.
Artık dayanmak zor. Uykumuz geldi, esniyoruz. Artık dayanmak zor.
Haydi biraz dans et benle, gayret dayanmalıyız.
Haydi böyle dans ettikçe dayanır mıyız dersin? Uyku vakti geçsin bugün, gelsin bu yeni yıl. Uyku vakti geçsin bugün, yeni bir yıla girelim. Oynadık, oyun oynadık, gayret dayanmalıyız. Oyun oynadık, çok uğraştık, dayanır mıyız dersin? Haydi partiye hazırlanın, gayret dayanmalıyız. Parti süsü yaparak buna dayanır mıyız dersin? On, dokuz, yedi,
sekiz, altı, beş,
dört, üç, iki, bir. Mutlu yıllar!
CoComelon mutlu yıllar diler.
Yaşasın!
Yay!
Evet! Çaga, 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 çuf çuf çuf. Herkes trene binsin, sen de bin, geldi tren. Bak geldi işte tren. Bir binsem ben hemen, gel yanıma, atla vagona. Çaga, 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 çuf çuf çuf. Herkes trene binsin. Haydi çuf çuf, hadi.
Bak işte geldi tren, bir binsem ben hemen, gel yanıma, atla vagona.
Çaga, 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 çuf çuf çuf.
Herkes trene binsin. Haydi çuf çuf. Bak geldi işte tren. Bir binsem ben hemen hızlandık biz raylarda. Çaga, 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 çuf çuf çuf, herkes trene binsin. Haydi çuf çuf, yaşasın. Bak geldi işte tren. Bir binsem ben hemen zil çaldı ve tren durdu. Çaga, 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 çuf çuf çuf, herkes trene binsin. Haydi gidelim. Bak geldi işte tren. Ben bindim, çok sevdim, eğlendim. Evet, çok eğlendim.
Bak otobüsün tekerleri dönüyor, dönüyor, dönüyor. Bak otobüsün tekerleri dönüyor
yol boyunca. Bak kapıları açılıp kapanıyor, açılıyor, kapanıyor.
Bak kapıları açılıp kapanıyor
yol boyunca. Bak otobüsün sileci çalışıyor. Fış fış fış, fış fış fış. Bak otobüsün sileci çalışıyor yol boyunca.
Bak otobüsün kornası çalıyor. Düt düt düt, düt düt düt.
Bak otobüsün kornası çalıyor yol boyunca. Bak otobüste anneler sus diyor. Şş, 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 şş. Bak otobüste anneler şş diyor yol boyunca.
Bak otobüsün farları yanıyor. Bink bink bink. Bink bink bink. Bak otobüsün farları yanıyor. Yol boyunca. Bak otobüsün motoru çalışıyor. Vrom vrom vrom. Vrom vrom vrom. Bak otobüsün motoru çalışıyor. Yol boyunca. Evet. Bak otobüsün tekerleri dönüyor, dönüyor, dönüyor. Bak otobüsün tekerleri dönüyor yol boyunca.